Başlayalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Chresla. Yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar Jitter Aim'i anlatacağım. Jitter Aim nedir? Nerelerde kullanılır? Ondan bahsedeceğim. Jitter Aim'in özelliklerinden bahsedeceğim. Nasıl Jitter Aim kullanabilirsiniz? Kısaca onu açıklayacağım size arkadaşlar. Şimdi öncelikle Jitter Aim, bilek kaslarınızı şöyle dairesel hareketlerle titreterek ateş ettiğiniz alan silahın recoil'ini sıfırlamanıza yarıyor. Yani örnek veriyorum, şu an Flatline'ın şöyle atışına bakın, gördüğünüz gibi. Yani Flatline'ın normal atışı böyle. Flatline'ı Jitter Aim'le sıktığınız zaman ise gördüğünüz gibi bütün mermilerin tek noktada nasıl gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani Jitter Aim kabaca kaba taslak anlatacak olsa Jitter Aim bu kadar yani. Şimdi şöyle dediğim gibi önce elinizi dairesel olarak alıştırıyorsunuz. Gittikçe sonra ortada hızlandırmaya başlıyorsunuz. Şöyle dairesel başlıyorsunuz küçük hareketlerle, sonra daha çok hızlandırıyorsunuz. Şöyle ateş ettiğiniz zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Tek sprey yani. Ve bunu her scope'da da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle 2x'e göstereyim size. Silah gördüğünüz gibi ip gibi ya. Yani anlatmaya <laughs> gerek yok, açık söyleyeyim size. Hatta size şöyle direkt şuradan göstereyim bakın. Yani daha anlatmak gereken bir şey var mı? Bakın normal atışını normal jittersız ateş edeyim buraya. Ben en fazla 22, 23, 50 vurabildim. Bir daha deneyelim. Hani şimdi jitter'la deneyeceğim bakın. 314. Yani daha ne olsun abi. Jitter Aim hemen hemen her silahta kullanırsın. Şöyle flatline'da da göstereyim. Bir de recoil sıfırlama var arkadaşlar. Yani recoil smoothlaştırma. Mesela onda da hedef takibiniz şöyle jittersız göstereceğim bunda. Hedef takibiniz zaten iyiyse bir adama sağ sol yaptığınızda mermilerin zaten nasıl recoil'i sıfırlandığını görebiliyorsunuz. Bakın şöyle önce size şurada göstereyim. Normal atış ettiğinizde bakın flatline'ın recoil'i şöyle. Bakın gördünüz. Ama recoil'i smoothlaştırdığınız zaman ateş ederseniz onu da nasıl yapacaksınız? Onu da şöyle sağ sol yaparak ateş etmeye başlarsanız. Bakın gördüğünüz gibi. Az önceki nerede, şimdiki nerede? Bak gördünüz, basit yani. Bak, normal atış böyle. Flatline'ın recoil'i izini görüyorsunuz. Bakın recoil'i smoothlaştırırsanız böyle olur.
Yani bunu herkes yapabilir. Zor bir şey değil arkadaşlar. Jitter'da yani Jitter bir tık daha üst segment, üst seviye. Jitter'ı kullanmak için bayağı bir el kaslarınızı çalıştırmanız lazım. Yani gerçekten çok zor. Ben zor bela alışabildim. Alıştıktan sonra zaten 300-400 metredeki adam bile tek sprey atıyorsunuz yani. Bakın şöyle flatline'a da hemen deneyeyim size. Flatline gerçi biraz dağılıyor ama yine de 200 üstü vuruyorsun. Bir de bunu 2-4x ile attığınızı düşünün yani. Hem jitter aim kullanıyorsanız hem de recoil'i smoothlaştırabiliyorsanız işiniz tamamdır arkadaşlar. Oyun bitmiştir yani. <laughs> Ben size öyle söyleyeyim. Bakın 3x ile deneyelim. Mermi kaçmıyor ha. Görüyorsunuz yani. 3x ile burayı vurabilir miyim? Bak. <laughs> Oğlum 3x ile daha iyi oldu la bu arada jitter aim. 301'de de bir deneyelim 3x bakalım. Yok abi 301 3x ile olmuyor. Yani tatminkar bir seviye. Yani siz jitter aim'i öğrenin abi. Jitter aim'i öğrenin. Jitter aim'i öğrenirseniz oyun bitmiştir demek kısaca size söyleyeyim. Dediğim gibi mouse'u dairesel tutuyorsunuz şöyle. Dairesel başlıyorsunuz, gittikçe küçültüyorsunuz. Daha sonrasında sağ sola doğru hızlıca titretiyorsunuz. Bu kadar yani, jitter aim bundan ibaret. Çok zor bir şey değil. Oğlum bunlar kim lan? Neyse. Bak. Full headshot abi. Daha ne olsun? Yani bundan iyisi Diyarbakır'ın karpuzu diyelim. <laughs> Bu arada botları açmayı bilmeyen arkadaşlar için şöyle bizim botları da açabiliyoruz. Şunlar var ya, şu mankenleri açabiliyoruz. Eğer bilmeyenler varsa onlara da hemen göstereyim. Öncelikle üzerinizdeki her şeyi atın. Tamam mı? Horizon'a geçin.
Aye, back from a wee kip.
Geldiniz. Şu odacıkların şöyle ilk çıktığınızda en soldakine geliyorsunuz abi. En sol. Şöyle gördüğünüz gibi. Geldiniz. Q'yu attınız.
Here's a pick-me-up, pals.
Buraya çıktınız. Kafayı komple gömüyorsunuz. Daha sonrasında karakter değişiyorsunuz.
This time will be different.
Arkada ince bir metal sesi geldi. Bilmem duydunuz mu? Onu duyduysanız botlar aktifleşmiştir abi. İnersiniz. Traininginizi yaparsınız. Bakın botlar kıpırdıyor ve çok berbat vuruyorlar, haberiniz olsun yani. Öyle basit vurmuyorlar. Bakın gördüğünüz direkt affetmiyor yani.
Neden mermi aldıysam. Böyle bunları açarak aim'inizi daha da hani training'inizi daha geliştirebilirsiniz. Daha rahat. En azından sabit nesnelere sıkmamış olursunuz. Bu da aklınızda küçük bir bilgi olarak yer edinsin. Wingman'a geçelim hemen. Yani abi, Jitter Aim'in mantığı bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Twitch kanalımızda da canlı yayınlarımız mevcuttur. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Yani oradan da bize katılabilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Beğenip abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Yorumlarda da ne tarz videolar istediğinizi belirtebilirsiniz. Yorumları tek tek okuyorum. Bilginiz olsun. Elimden geldiğince size destek olup yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.